Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece kulübe lootuyla video çekeceğiz. Kesinlikle öldürdüğüm adamların lootunu falan alma yok. Hemen tık tık oynuyorum. Oğlum ya şimdi burada moda atlamak vardı, neyse. Hemen geldik, buradan arabamızı çekelim kardeşim. Hatta şey yapalım mı? Telefon atlayabilirim ha. Böyle de oynayabilirim. Bence böyle daha güzel görüntü şeyi olur. Hatta ben böyle oynayayım. Mesela bu sayılır mı? Bence sayılır ya, bu kulübenin bir parçası. Bakalım hemen. Çanta. Her şeyi alacağım kardeşim, her şeyi.
Ben böyle çok zengin olacağım, avrat her şeyi alacağım. Arabalar, yatlar, katlar, her şey böyle.
Bak bu sayılmaz kardeşim. At şunun mermilerini. Yanlışlıkla alıyordum. Hatta şunu toplamayı da kapat böyle. Ben gelelim buradan bir araba çekelim. Tabancayı biz nereden bulduk? O taraftan bulduk değil mi? Buradan almadık. Bir kulübe daha. Dengeliye çektim bu arada. Eşlerde hafif kasıyordu. Böyle şey yaparız. Tamam kardeşim. Bütün hepsinin mermisini toplayacağım. Hepsi. Her yere kulübe koymuşlar oğlum. Eğer ben bu lootla da birini alabiliyorsam ben oyuncuyum kardeşim.
Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın.
Böyle bazen kendimi izlerken yumruklayasım geliyor. Çok itici gibi duruyorum. Mesela şu anda itici gördüm mü problem olmuş olabilirim.
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Sus arkadaş ya, sus yani. Konuştukça batıyorsun ya.
Bak kardeşim. Ya buna kim yapabilir kardeşim? Şey. Ne yapıyorsun? Tabancaya at. Tabancanın namlusu yamuk. Şunu da at. Emirhan buraya at. Lan oğlum. Yani işte alışmışız kardeşim. Namlu ucu yamuk bu arada. Ben kaçırmadım.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Uy. Tamam. Felaket o. Bu sayılır kardeşim. Bu da sayılır. Oğlum ben bunu görmeden gidiyordum daha demin. Hemen kardeşim o zaman kulübeler tık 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 gezeyim. Tamam mı? Kulübe sayıcını da sağ üstte koymuş olurum zaten. Oradan kaç tane kulübe gezdiğimi görün. Kardeşim bu ne oğlum? Kaç tane bot var burada? Bot sakin ulan. Oğlum ben bu botlardan bu kadar hasar alacaksam bizim iş zor ya. Buradan geliyorum. Ağrı kesici artı mermi alıyorum. Kardeşim bu para kulübeden çıkmadı mı? Kullanılır. Kardeşim giriyorum. Rock konseri bensiz başlayamaz. Adam var. Şurada. Dışta. Araba geldi. Daha da sıkıntı bir olay. Kardeşim. Ve gerçek adam. İşin kötüsü.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya. Bu amına kodumu yemek. Anasını sikeyim yerinde.
<laughs>
You. Let's go.
Sonra devam ediyoruz. Daha demin önce bir sinir krizi içimden geçirdim. Şu an sakin. Araba gitme araba.
Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı
Kardeşim o nasıl ölmedi? İki tane vurdum ya. Ya oyun. Ne yapıyorsun ya? Ya hayır ya. Ders topu.
Ya Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yiyeceğim ya? Karar veremiyorum. Ne yiyeceğim?
Bunun ismi ne lan? Ne oluyor kardeşim? Sakin olsana. Kardeşim benim o kadar mermim yok. Benimle uğraşma. Benim mermim falan yok. Vuracağım seni ha. Eyvah lan dur, o kask almayı. Oğlum bu bot mu değil mi ya? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor la?
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Ne oluyor oğlum? Bekle, sakin bir şekilde hemen.
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Gideceğim.
Ya abi şu adam ölse ben gaza gelip bu adamı da vuracağım.
Aynen, aynen, aynen.
Bu sefer yapacağım. Ama bu son deneme, ben hebire kulübe lootlayamam sonuçta. Sabahtan akşama kadar kulübe lootlarsak işimiz ne? Şunu dağıtalım. Heh. Ya abi tam burada yaşandı olay ya. Ben o uzaktaki öldü zannettim. Yakındakini de vuracaktım. Sonra oradaki ölünce benim kafamı karıştırdı falan.
Ya abi yani vallahi.
Bir şeyler oldu işte de. Çok moralim bozuldu ya. Kardeşim benim oyun sonuna kalmam lazım. Benim pusmam lazım. Ben rush ne işim var rush'ta? Tamam bekleyin. Şimdi ona yönelik win alacağım. Win alacağım. Siz win istediniz, win alacağım.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Siz istemediniz oğlum, ben istedim. Hayırdır kardeşim?
Hayırdır oğlum? Hayırdır kardeş? Benim canıma kastetmekteymiş, görecekler.
Oğlum iki seviye yelekte sesim delaylı gibi konuşturdum. Ya.
Ya bunu sormaya gerek yok yani. Bu sınır zeka zaten bu herif. Sınır zeka. Ya sınır zeka.
Geri zekandan yakın.
Kaşık tutabilir, tuvaletini söyleyebilir bu.
Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Şu an bu nasıl oluyor ya? Oyun ciddi misin ya? Oyun sen şaka yapıyorsun bana ya.